Şu an başlamış olabilir bak. Tam şu an.
Bir şey değil mi? Alt taptan çıktığım gibi başladı.
<laughs>
Yayıncılar iyi kazanıyor da o yayıncı ben değilim işte arkadaşlar. Furkan direkt içeri girdim. Adamlar gelecek üstüme.
Aferin abi.
Bak direkt Furkan'a gittiler zaten. Öldü mü Furkan?
Can bas can.
Gel.
Fulle. Geliyorlar çünkü. Birine bayağı vurdum. Canım anı da yok.
Beni düşürdüler. Ama canları az.
Furkan iki yerde.
I need help.
Erto bana sür.
I need help.
Arif revolver var şuradaki loot'ta.
İlk bulduğum silah nasıl?
Aldım bir tane.
Crossbow.
Mermim yok ya.
Biri daha geliyor şu yukarıdan bir yerden.
Adamı gördüm.
Nerede Erto? İçeride.
Kaldırmaya mı gidelim ona mı gidelim?
Ona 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 Furkan.
Burada burada. Bu tarafta.
Adam yanımda. Furkan bu bende.
Erto nerede adam hala görüyor musun?
Kaybetti.
Buydu buydu.
Kaldırma yerinde.
Vur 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 vur.
Nerede adamlar?
Biri orada koşar.
Oğlum yanımda. Yo şey sıkıyor bana.
O bottu.
Valorant kötü oyun. O yüzden oynamıyorum.
Oğlum şu Q bu bug'a giriyor Arif, kafayı yiyorum ya.
Furkan adamı gördüm. Vurdu bana. Bayağı bir vurdular bana.
Zırhı kırıldı bir tanesinin. O birinin daha zırhı kırıldı.
Arif rushlıyorum ya.
Birini gene vurdum zırhını.
Ben öldüm.
Ben de düştüm.
Bizleri burada galiba.
Evet görmediler de.
Burada adam. <laughs>
Takım arkadaşını kaldırmaya geldi.
Adam.
Dur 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 sessiz.
Fark etmedi. Fark etmedi. Başka bir takım var ha. Al onu, al onu, al o silahı abi direkt.
Ben aşağı iniyorum. Burada bir şeyler var.
Hala savaşıyorlar salak gibi. Gelin gelin onlara joinlenelim. Furkan bir şey varsa elinde gel. Var ki. Furkan o savaş bitti sayılır. Dalın dalın dalın.
Ha,
Tertemiz toplamadık bu adamları.
bitmedi ama birkaç adamdan bize sıkıldı.
Çıksınlar.
İşaret atmaya çalıştım da.
Oha! Kafayı yemiş ya. Ruh hastasına bak nasıl sıkıyor bana. Aynen. Bak böyle daha güzel sıkılıyor değil mi?
Tamam kızım tamam. Tamam balım seni seviyorum. Dikkat et. İyi geceler dilerim. Zaten kendime yayın yapıyorum herhalde şu an. Bir de Altuğ'a.
45.
Düştü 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 raşla.
Düştü, gördüm. Gördüm.
Çok güzel düştü.
Aşağı düşüyor galiba. Evet, aşağı atlıyor. Timing yapıp aşağı atlayacak şimdi.
Hop.
<laughs> Gel babana.
Buraya.
<laughs> Adam gel.
Vur onu.
Karşında bu tarafa gitti.
90.
Düştü artık.
Salsana yiyeyim ya, sal yiyeyim sal.
Ben mi? Ben mi? Ben
Ha, sen az önce yemedin mi? Yemedin doğru sen.
Yo, yemedim.
Nereye gidiyorsun hacı?
O değil, bedava nasıl yaptık? Yanımda adam, yanımda adam, yanımda.
Oha.
Diğerleri rushlayacak bu arada sanki. Oğlum 3 kişi 2 kişi alttaydı, haberiniz olsun. Hemen çıkıyor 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 yukarı.
Soldan geldiler.
Zırhı gitti 60.
Düştü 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 düştü.
Düştüler.
Arkadan gelebilir diğeri. Ertuğ sen misin sıkan? Bunu yiyorum ben.
Şuna sıkın artık.
Aa, adam yaşıyor mu oğlum? Ben öldürdüm sandım sen onu.
Düştü.
Oğlum o ateş sesleri nereden geliyor sanıyorsun?
Ertuğ'dan geliyor sandım. Ben bir ara Ertuğ'a bile döndüm baktım lan.
Ben de sıktım çünkü.
Ben sana mermisini atayım. Var mı mermi?
Var var, 50 mermim var. Adamı gördüm, adamı gördüm, adamları gördüm çatıda.
Adam geliyor. Sistem alanın üstünde.
Pasaj, pasaj. Biri aşağıda, biri aşağıda şurada. 90. Onu vurursak bitiririz bu arada.
22'de ben vurdum ona.
Ben kaçta kendine
Ben ölüyorum, ben ölüyorum. Botlara ölüyorum. Kanka gitmeyin, rushlamayın, rushlamayın Furkan.
Kanka çok yaklaştım ya.
Gelemiyorum. Kanka gelemiyorum, gelemiyorum.
Tamam.
Bir canım çünkü. Pataj mı dedim?
sağ taraftaki şeye geçtiler.
Öyle mi dedim lan harbiden?
Biri 167 benden. Aşağı indi bir tane daha. Bak orada gördüğünüz aşağıda.
Adam şurada. 90 vurdum bir tane.
Bir tane polis arabasının arkasında var.
Evet, bir tane de şurada var alanda. Şunu Erto, şunu bekleyelim esas.
Görünmez oldu.
Bir tane daha atladı. Bir tanesi burada.
Aga oradaki düşüyor.
İki tanesi de altta, iki tanesi altta, iki tanesi de altta. Furkan 135 girdim içlerine. One knock, one knock.
Biri de on.
Ya reloading'ine sokayım senin bot gibi ya. Sal beni.
178 öteki. Düşürdüm, bitirin.
Bir kişi daha var ama.
Bitti bitti.
Bitti oğlum.
Tamam, bunu ben aldım.
Öteki de alan dışında kaldı zaten. Ha, aldım.
Diğeri nerede oğlum? Hani? Evet.
Öldürdüm oğlum, öldürdüm. Dışarı alan dışında Erto bitirdi.
Uçarak havada sniper'dan hit attım adama. Çok güzel.
Ya. Tertemiz oyun ya. Tertemiz oyun ya.